Bu gelen değil mi?
Evet.
Evet, evet. Burada daha net gözüküyor. İstanbul'a gitmek istiyorum diyor, beni götürür müsünüz diye. Orada soruyor.
Parası yok mu?
Parası yok, parası hiç yok yanında. Hiç yok. Ama onu götüren kadın diyor ki ben onlara para verdim. Onlara parayla sen bunu nereye gönderiyorsun? İstanbul'a. Senin evladın olsa gönderir misin? Orada tanıdığı kimse yok, şey yok. Sen bunu nasıl İstanbul'a gönderirsin?
Okul kıyafetiyle mi gitti?
Hayır, işte bu kıyafetle gidiyor. O, o günkü evde çıktığı kıyafeti kolsuz, hiç yanında kimliği yok, bir şey yok. yedi lira harçlıkla o gün okula sırt çantasıyla, okul çantasıyla okula gidiyor.
Sırtına kitap.
Okulda iki ders işliyorlar. iki otuz beş geçe okuldan çıkış yapıyor. Ondan sonra
Elbiseleri o kadın mı vermiş?
evet, evet. O kadın gelini olacak kız var ya, o veriyor. Şimdi ikinci görüntüye geç, üstünü değiştirmeye gidiyor şu anda. Üstünü değiştirmeye gidiyor ama size soruyorum, bu çocuk terminalde de kimseyi tanımıyor. Bir ara çantası sırtında yok. Bu çantayı kime bırakıyor? Orada bir soru işareti var. Siz yalnız bir, bir şehirden bir şehre gideceksiniz. Sırtınızda sırt çantanız var. Hiç yanınızda tanıdık kimse yok. Çantayı kime bırakıyorsunuz?
Emanetçi ve baktın emanetçiye.
Bak ben intihar etmek için de çıkmadım. Ben nereye gidiyorsam, nereye gidiyorsam önüme engeller çıkıyor. Kızımın bir an önce bulunmasını istemek için, bulunması için direğe çıktım. Sesimi duyurmak istedim. Benim niyetim bu. Ben Başbakanlıktan da bunu rica ediyorum. Bir an önce benim ilgilensinler, benim kızım bulunsun. Emniyete baskı veriyor, nereye baskı veriyorsa bir ekip kurulsun, bir an önce benim kızım bulunsun. Zor durumdayım. Ben
Zaten başvurduk. Biz ilk etapta Başbakanlık İletişim Merkezi'ni şey yaptık.
bir an önce kızım bulunsun. Başka bir şey istemiyorum. Nerelere başvurulacaksa, nerelere baskı yapılacaksa yapılsın, benim kızım bulunsun. Benim, benim kızım bensiz duramaz. Çok zor durumdadır. Ben ona inanıyorum.
İlk, ilk kızınız çocuğunuz mu?
Evet, ilk göz zor.
Evet, ilk çocuğum.
Neredesin kızım? Artık gel. <laughs> Dayanamıyorum artık. Zaten hastayım biliyorsun. Bak senin evde katladığın elbiseleri kimse giymiyor. Odanda kimse yatmıyor. Baban annen sabaha kadar balkonlarda seni bekliyor. Artık neredeysen çık gel. Hiçbir Galatasaraylılardan da destek almadım. Kızım koyu Galatasaraylı. Hani nerede taraftarlar? Kızım İstanbul'da.
Fenerbahçeli.